Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 2. ortak yazılı sınavına yönelik Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soru dağılım tablosu üzerinden 1. senaryodaki soruları çözeceğiz arkadaşlar. 1. senaryo ve 2. senaryo şeklinde yayınladı Milli Eğitim Bakanlığı. Arkadaşlar tabloya bakabilirsiniz. Buradan sorular ve dağılımları bu şekilde olacak. 1. senaryoda melekler ve özelliklerinden 1, ahiret hayatının aşamalarıyla ilgili 1, İslam'da hac ibadeti ve önemiyle ilgili 1, hacın yapılışının özetler konusu kazanımı ile ilgili 2, kurban ibadeti ile ilgili olarak da 2 soru var arkadaşlar birinci senaryoya göre. İkinci senaryoya göre arkadaşlar soru sayısı biraz daha fazla. Şimdi ilk soru senaryoya göre olan soruları birlikte yapalım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle şunu da hatırlatalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz memnun olurum. Ayrıca kanalımızda inşallah Peygamberimizin hayatı, Kur'an-ı Kerim, temel dini bilgileri ve Arapça dersiyle ilgili örnek yazı sınav sorularında yüklenmeye devam edecektir arkadaşlar. Şimdi hazırsanız ilk sorumuza başlayalım. Birinci kazanımız melekler özellikleri ve görevlerine göre sınıflandırın melekleri. Şimdi ilk sorumuz, bu metinde bahsedilen meleğin adını yazınız demiş. Bahçe sulamak için yola çıkan Ali ve ailesi birden başlayan yağmur sebebiyle sevinip Allah'a şükrettiler. Bu olay Ali'ye o günlerde derste öğrendiği bir meleği hatırlattı. Arkadaşlar dört büyük melek vardı arkadaşlar. Bunları biz cami şeklinde kodlamıştık. C. Cebrail aleyhisselam'dı arkadaşlar. A. Azrail aleyhisselam. M. Mikail aleyhisselam. İ de İsrafil aleyhisselam'dı arkadaşlar. Cebrail aleyhisselam kısaca arkadaşlar vahiy meleği de Allah'tan aldığı emirleri, yasakları insanlara iletmekle görevli melek. Azrail arkadaşlar melekül mevt yani ölüm meleği, eceli gelen canlıların canını almakla görevli melek. Mikail arkadaşlar doğa ve tabiat olaylarını düzenlerdi arkadaşlar. Yağmur, kar, fırtına, rüzgar gibi. İsrafil arkadaşlar kıyamet günü sura üfürecek melekti. Burada arkadaşlar neden bahsetmiş? Yağmur sebebiyle, yani yağmurun yağmasıyla ilgilenen, doğa olaylarıyla ilgilenen meleğimizin ismi arkadaşlar neydi? Mikail aleyhisselam arkadaşlar olacak. Buradaki meleğin ismini sormuş sadece. Mikail aleyhisselam olacak. Bunlar da dört büyük meleği de açıklamış olduk bu vesileyle. Şimdi hazırsanız arkadaşlar ikinci soruya geçelim. Ahiret hayatının aşamalarını açıklar kazanımı ile ilgili arkadaşlar. Şimdi burada mizanın ahiret hayatının hangi aşamasında kurulacağını ve mizanda gerçekleşecek olayı kısaca yazınız. Arkadaşlar İnsan doğumundan ölümüne kadar geçer süre ömür deniyor. Ecel geldiğinde insan ölür ve ölünce arkadaşlar kabre konur. Kabirdeki arkadaşlar hayatın ismi berzahtı. Bu berzah hayatı kıyamete kadar sürecek. Daha sonra İsrafil Aleyhisselam sur denen aleti üfürdüğünde kıyamet kopacak. Bütün canlılar, hayattaki bütün canlılar ölecek. Dünya, güneş, ay, evren, bütün her şey yok olacak. Belli bir müddet geçtikten sonra İsrafil Aleyhisselam sur denen aleti tekrar üfürecek ve insanlar yeniden dirilecek. Yeniden dirilme olayına ba'th denir arkadaşlar. Ba'th olduktan sonra, yani yeniden dirilme gerçekleştikten sonra insanlar tekrar ayağa kalkacak. Buna da haşır denir. Mahşer denen bir alanda toplanacak arkadaşlar. Mahşer denen alanda ve burada arkadaşlar bir mizan kurulacak arkadaşlar. Mizan nedir arkadaşlar? Sevapların, insanların sevap ve günahlarının tartılacağı bir manevi bir terazi arkadaşlar. Keyfiyetini bilmiyoruz. Nasıl olduğunu bilmiyoruz. Manevi terazi kurulacak arkadaşlar bu aşamada. Yani insanlar toplandıktan sonra mahşer gününde mahşere toplanacak herkes, bütün insanlar ümmet ümmet peygamberlerin ardına toplanacak. Ve burada mizan denen adalet terazi kurulacak. Manevi bir terazi kurulacak arkadaşlar. Ve bu terazide arkadaşlar insanların tekrar sevapları, günahları ne yapacak bu terazide? Tartılacak. Daha sonra bu mizanda insanların sevap ve günahları tartıldıktan sonra insanlara sevap ve günahlarının yazılı olduğu bir kayıt olduğu bir amel defteri verilecek. Bu amel defteri verildiğinde eğer ki sevabı fazla olanlar iman edip, iman varsa, iman ve sevabı iman etmiş ve sevapları günahlarından fazlaysa bunlar arkadaşlar amelini, kitabını sağ kolundan alacak, sağ omzundan verecek, sağ omzundan, sağ kolundan, işte sağ omzundan alacak. Sonra eğer ki imanı olmayanlar, inkarcılar, işte müşrikler, günahkar Müslümanlar, günahkarlar, bunların da arkadaşlar kitabı sol omzundan ya da sırtından alınacak. Ve bunlar arkadaşlar daha sonra Sırat Köprüsü'nün üzerine geçeceğiz. Sırat Köprüsü'nden geçilecek arkadaşlar. Bu Sırat Köprüsü kıldan ince kılıçtan keskin. İman edip salih amelleri fazla olanlar cennete gidecek. Sırat Köprüsü'nden inkarcılar, müşrikler ve günahkar olanlar da arkadaşlar Sırat Köprüsü'nden geçemeyecek ve aşağıya cehenneme gidecek arkadaşlar. Bu şekilde ve burada belli bir müddet cennette sonsuz bir hayat var. Cehennemde sonsuz hayat var. İnkarcılar, müşrikler cehennemde sonsuza kadar kalırken iman etmesine rağmen günahlar sevabından fazla olan Müslümanlarsa cehennemde günahın cezasını çektikten sonra tekrar bunlar cennete gidebilecek arkadaşlar. Bu şekilde şimdi 3. soruyla devam edelim arkadaşlar.
İslam'da hac ibadetinin öneminin ayet ve hadisler ışığında yorumlar kazanımı ile ilgili bir sorumuz arkadaşlar. Bu hadiste hac ibadetinin insan davranışlarını ne yönde etkileyeceği söylenebilir. Kısaca açıklayın demiş arkadaşlar. Kim Allah için hac eder de hac esnasında kötü sözlerden ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa annesinin onu doğurduğu günkü gibi günahlardan arınmış olarak hacdan döner. Burada hac ibadetinin insan davranışlarına ne yönde etkileyeceğini söylenebilir. Çünkü hacca giden insanlar arkadaşlar hacca gitmeden önce ne yapar? İnsanlardan helallik alır. Kul hakkı varsa ondan helallik alır. Ve çünkü bilir ki Allah kul hakkı hariç diğer günahları affediyordu. Kul hakkı ve şirk hariç. Ama kul hakkı ve şirk varsa Allah onu hemen affetmiyordu. Şirki zaten şirk koşarak ölenler affetmiyordu. Kul hakkı varsa da kuldan helallik aldıktan sonra affediyordu. İnsan hacca gider, helalini alır ve daha sonra haccı kabul olmuş bir şekilde yaptığında günahlardan arınmış olarak hacdan döner ve insan günahlarından arınmış olarak hacdan döndüğü için ne yapar arkadaşlar? İnsan artık hacdan sonra davranışlarına, sözlerine, fiillerine ne yapar? Daha da dikkat eder arkadaşlar. Daha da dikkat eder. Çünkü artık o ne yapar? Ben günahlarımdan arındım, masumum diye inanır ve artık sözlerine, fiillerine, davranışlarına dikkat eder. Yine arkadaşlar bu kişiler ibadetlerine dikkat eder. Daha çok ibadet ederler ve yine arkadaşlar daha çok iyilik yaparlar. İyilik yaparlar, sadaka verir, zekat şeylerine daha çok dikkat ederler arkadaşlar. Ne yaparlar? Sevap, hac ibadetinin insan davranışları üzerine olumlu etkileri vardır arkadaşlar. Artık bu kişi ne yapmıştır? Ben hacı oldum der ve ne yapar? Kendi arkadaşlar davranışlarına dikkat eder. Davranışlarını, sözlerini, fiillerini arkadaşlar olumlu yönde etkilediğini görebiliriz arkadaşlar. Günahlarından tevbe eder, günahlarından tevbe eder ve aynı günahlara düşmemeye gayret eder arkadaşlar hacca gidenler, umreye gidenler. Şimdi diğer soruyla devam edelim arkadaşlar. Hac ibadeti sırasında Müzdelife, Mina'da gerçekleştirilen görevleri sırasıyla yazınız. Arkadaşlar Müzdelife ve Mina. Müzdelife'de arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz Arefe günü Arafat Dağı'na öğle ve ikindi vaktinde çıkılır. Orada vakfe yapılır. Hacın farzlarındandır arkadaşlar. Bir miktar dinlenilir. Daha sonra Müzdelife'de Arefe akşamında, yani Arafat Dağı'ndan sonra Arefe gecesi, Arefe günü akşam ve yatsı namazında bu Müzdelife'de olmak gerekiyor arkadaşlar. Yatsı namazında burada vakfe yapılır. Vakfe bir miktar durmak demektir arkadaşlar. Burada bir miktar durulur, ibadet edilir. Yine burada Müslümanlara dua edilir, ibadet edilir. Yine burada akşam ve yatsı vaktinde ne yapılır? Akşam ve yatsı namazı cem edilerek kılınır.
Cem edilerek yani birleştirilerek kılınır. Yine Müzdelife'de yine arkadaşlar şeytan taşlamak için taş toplanır Müzdelife'de. Bu Arefe günü arkadaşlar. Akşam ve yatsı namazında burada vakfe yapılır. Yine akşam burada geçirmek sünnettir. Arefe günü Müzdelife'de geçirmek sünnettir. Daha sonra arkadaşlar Fecr-i Sadık'tan itibaren Mina denen yere gidilir. Mina denilen yere gidildiğinde yani Kurban Bayramı'nın birinci günü arkadaşlar. Burada ne yapılır? Şeytan taşlanır. Burada cemreler var. 3 tane cemre var. Büyük, küçük, orta cemreler. Burada şeytan taşlanır. Daha sonra Kurban Bayramı'nda ne yapılır arkadaşlar? Yine burada tıraş olunur. Yine kurban kesilir. Kurban kesilerek arkadaşlar artık ihramdan çıkılır. Burada arkadaşlar en son bunları yaptıktan sonra ihramdan çıkılır. Ve daha sonra Mekke'ye gelir. Tavaf yapılır. Son tavaf yapılır arkadaşlar. Ve ziyaret tavafı yapılır. Veda tavafı yapılır ve arkadaşlar hac görevi tamamlanmış olur. Bunları yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 5. soru. Ayette altı çizili mekanlarda hac ile ilgili görevlerden hangisinin yapıldığını yazınız. Şüphesiz Safa ve Merve Allah'ın dininin nişanelerindendir. Burada Safa ve Merve tepeleri arasında hangi görev yapılır arkadaşlar? Say yapılır. Burada iki tane tepe var. Safa. Burada ise Merve tepesi var. Burada arkadaşlar Hazreti Hacer annemiz Hazreti İsmail için su ararken buradan gidip geliyordu. Bu şekilde koşarak gidiyordu. Burada kimse var mı diye. Sonra burada tekrar Hazreti İsmail geri bıraktığı için tekrar burada geri gidiyordu arkadaşlar. Burada 7 kez yani 4 gider 3 kez gelir. 7 kez arkadaşlar burada hızlı adımlarla gidilir arkadaşlar. Burada koşarak gidilir. Buna say denir. Hacın vaciplerindendir arkadaşlar. Burada say yapılmış olur. Diğer soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Akika kurbanını açıklayınız demiş arkadaşlar. Akika kurbanı kurban çeşitlerinden birisidir. Akika kurbanı yeni doğan çocuk için kesilen kurbandır arkadaşlar. Yeni doğan çocuk için. Çocuk için Allah'a şükür niyetiyle kesilir arkadaşlar. Allah-u Teala bize bir çocuk lütfettiği için Allah'a şükür niyetiyle yeni doğan çocuk için kesilen kurbandır arkadaşlar. Niyetiyle kesilir. Bu kurban arkadaşlar, bu kurban etinden kestiren kişi ve ailesi Ailesi yiyebilir arkadaşlar. Ama adak kurbanı vardı. Ondan yiyemez arkadaşlar. Yine bu kurban akika kurbanı sünnettir. Genelde çocuk doğduktan sonra doğumun 7. gününde arkadaşlar kesmek sünnet. Tabi daha sonra da kesebilir. Doğumdan sonra kesilir. Çocuk doğduktan sonra kesilir arkadaşlar. Özellikle 7. günü kesmek sünnettir. Bunu kurban kesilir. Etinden kurban kestiren kişi de yiyebilir. Konu komşuya da dağıtabilir. İnsanlara da bir hayır kurumuna da bağışlayabilir arkadaşlar. Şimdi diğer soruya geçelim arkadaşlar. Bu ayeti yardımlaşmada dikkat edilmesi gereken ilkeler bağlamında açıklayınız demiş. Onların ne etleri Allah'a ulaşır ne de kanları ona ulaşacak olan sizin takvanızdır. Şimdi arkadaşlar bu ayeti yardımlaşmada dikkat edilmesi gereken hususlar bakımından açıklayın demiş. Şimdi kurban eti kestiğimizde arkadaşlar bu etlere Allah'ın bir ihtiyacı yok ya da bir kana ihtiyacı yok. Bizim Allah'ın bizden istediğine bizim o emri yerine getirip getirmememiz ve o emri getirirken bazı hususlara dikkat etmemiz gerekir arkadaşlar. Kurban eti 3'e bölünür. Bu vacip olan kurban. 3'te birini ne yaparız arkadaşlar? Fakirlere, yoksullara dağıtılır. Yine 3'te biri akrabalara dağıtılır arkadaşlar. Akraba olur, komşu olur. Komşu dağıtılır. 3'te biri arkadaşlar kendi ev halkımıza, yani kendimize, ailemize ayrılır. Ne kadar çok dağıtırsan o kadar bizim için iyidir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz soruyor. Kurban kesiyor. Sonra Hazreti Ayşe annemiz de bunları dağıtıyor. Sonraki gidiyor. Ya Ayşe ne yaptın etleri diyor. Bir but hariç hepsini dağıttım diyor. Ha, o zaman desene o bize bıraktığın hariç diğerlerinin bize kaldı. Yani onların sevabı bize kaldı arkadaşlar. Bu ayette dikkat etmemiz gerektiğinde arkadaşlar kurban vacip bir ibadet ve kurban kestiğimiz arkadaşlar et kesilir, hayvan kesiliyor ve bunların etleri ne yapılır arkadaşlar? Dağıtılır ve bu dağıtıldığında arkadaşlar ne yapmamız gerekir? Öncelikle 3'te birini fakirlere, yoksullara dağıtmamız gerekiyor. 3'te birini konu komşuya, akrabaya dağıtmamız gerekiyor. Kalan 3'te birini kendi halkımıza ayırmamız lazım. Bazıları ne yapıyor? Kurban kesiyor. 3'te birini belki ya dağıtıyor ya dağıtmıyor. Gerisini dolaba atıyor, kendi yiyor bu ya da sadece kendisi yiyor, kendi ailesi yiyor. Bu kurban olmuyor arkadaşlar. Bu sadece et kesmiş oluyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Bu yüzden bizim dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi de budur arkadaşlar. Kurban etlerini dağıtmak gerekir. Çünkü bize Bu dağıttığımızda kurbanı yerine getirmiş oluruz ve bizim de Allah'a ulaşacak olan bu konuda takvamızı, o emri yerine getirmemizdir arkadaşlar. Dağıttıklarımız aslında bize ahirette yardımcı olacaktır. Bunları bu şekilde yazabilirsiniz ya da kendiniz buradan ilkeler çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sınavlarında başarılar dilerim. Kanalımıza abone olursanız, videomuzu beğenirseniz ayrıca memnun olurum. Allah'a emanet olun.